En azından eskiye nazaran eskiye benzer şekilde yapıldı. Bu bölge hendek olaylarının olduğu bölüm. Duymuşsunuzdur. Sur olaylarını duymuşsunuzdur.
Hmm.
O olaylar burada yaşandı. Daha sonra burada devlet e, buradaki bütün evleri, tescilli olmayan evleri, bazıları da tescilli gerçi, yıkıldı. Yerine evler yapıldı. E, bu iş yerlerini bizler kiraladık. Yani esnaflar, tüccarlar, burada her biri. Şu anda burası emlak yönetimi ait. Biz de kiralanma, kiraladık. Yanında da bir otel yapıyoruz biz. Hemen acentanın altında. Burada kurumsal markaları gördük. Ee, hemen ileride kiliseler, yapılar aslında daha çok, hamamlar daha bitmediği için ortaya çıkmadı ama Diyarbakır'ı üç günde gezseniz bitmez. Ee, şeklinde bir alanlar. Bayağı. Kiliseye şimdi gireceğiz. Orta Doğu'nun en büyük Ermeni kilisesine gireceğiz.
Arabamızla geleceğiz.
Şöyle düşünün, bin beş yüz yılında yapılan bir kiliseydi. Ama geçen sene açıldı. bin dokuz yüz on beşteki olaylardan sonra kilise kapandı. Düşünün, dört yüz yıl aynı anda Ulu Cami'nin minaresiyle Surp Grigos Kilisesi birlikte, e, biri çan çalıyordu, biri ezan okuyordu. Şimdi yine aynı sesleri duyuyoruz. Bu da aslında kültürümüzün ne kadar zengin olduğunu gösteriyor ama e, Kürtçe mi? <laughs> Türkçe.
Bir esprimiz vardı onu yaptık.
E, çan sesi e, ile kilisedeki çan sesiyle Ulu Cami'deki ezan sesi iç içe giriyor. Güzel bir şey, gerçekten duyunca şaşırıyoruz çünkü biz de duymamışız.
Türkçe okuyormuş.
Yeni yeni duyuyoruz. E, ama derseniz ki nüfus var mı? Yok. Ama aktif bir şekilde hem ibadete açık hem de tarihi geziye açık. En azından bir ücret ödemiyoruz öyle. Ee, şimdi başta kiliseye gidelim. Kiliseden sonra dört ayaklı minareyi görelim. Sülüklü Han'ı size göstereyim. Hasan Paşa Han'ı, Ulu Cami, sonra öğle yemeği. Öğle yemeğinden sonra da kültür evinde müzik dinletisi yapacağız. <laughs> Kenan abi nasılsın?
Hoş gelmişsiniz hepiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Teşekkürler, hayırlı bayramlar.
Sana iyi bayramlar. Ben Kenan Aksu. Abdülkadir Aksu'nun kuzeni. O da Abdülkadir Aksu'yu tanıyorsunuz. Eski İçişleri Bakanı.
Eski İçişleri Bakanı. Aynen.
Onun amcası o. Çok meşhur ya, Abdülkadir Aksu'yu nasıl tanımazsın?
Vallahi bilmiyorum.
Allah Allah. Devlet ya abi.
Ali Yerlikaya yani <laughs> Süleyman Soylu. Süleyman Soylu.
Onların babası.
Ay aşkım anlamadım.
Kadir abi ben tanıydım onu. Şu an ayaklarımı Mardin Darabeyan suda suya sokasım geldi. Ayaklarım çünkü çok üşendi.
Benim de ya.
Ya şimdi bu tur için sandalye de Allah bizi.
Aşkım insanlar yürürken sen oturacak mısın?
Sandalye, sandalye.
Ha sandalye. Tamam.
Sen ne dedin anladın.
<laughs> Sandalye.
<laughs> Sandalye çünkü.
Tamam aşkım alırım. Kaç zamandır bakıyorum zaten. Ama böyle.
Ayaklarımız hava alsın çünkü.
O zaman Trabzon'a gidince yazın alalım aşkım. Orada çünkü var.
Çünkü Trabzon'da bayağı yürüyüşlü yerlere gideceğiz.
Yaylada giyebilir miyiz?
Ayakkabı kötü değil aşkım. Bu ayakkabı kış için. Kışın soğuk olduğu için ayağın da hızlı yürüdüğün için ya yok.
Bu yazlık değil mi?
Yok yok.
Fileleri neden giymedin?
Onu bulamadım.
Ya aşkım, aslında olay ne biliyor musun Sefa? Ee, biz hep mesela bu ayakkabı bir tarafında giyersin, benimkini de giyersin. Ama buranın iklimine spor ayakkabı uygun değil. Fileli bile olsa uygun değil.
Yok aşkım. Olan ne bilsin, zaten hava sıcak ya. Sen yürüdüğün için ayağın artı bir sıcaklaşır.
Evet, sonra kızıyor.
Yani kızay aynen. Şimdi sen şimdi bu ayakkabıyı sen kışın giysen kışın soğuk yürüdüğün için ısınacak, nötrleyecek ayağını. Anladın? Ama sıcak sıcak olduğun mu ayağın pişi. Şimdi sandalet ne olur rahat olur.
Alırız aşkım, sorun yok.
Gel. Gel abi buradan. Oy Akto. Bu şey.
Baksana ne kadar eski.
Hmm. Bu dedektif dava çözme oyunu. Ha burada sana bir hot dog.
Şaka şaka, böyle şeyler sana çok yakışıyor.
Bak şimdi abi çantanı alsana. Tut abi bunu. Sen sür biraz. Tavşayı çek, aşağı çek. Ee,
Daha gelmemiş. Şu an onu çekiyorum hala.
Ermeni.
Neyse içeride. Şey daha iyi ya. Müziği açarım, her şeyi yaparım.
Ha, hatırladım burayı.
Evet, gelmiş miydiniz? Surgiragos. Surgiragos. Al tonton çantanı. Çantanı al aşkım.
Şuraya geçsene.
Gel. Çekeceğim, sen geç.
Ermeni Kilisesi. Hocamızı dinleyelim. Batu.
Arkadaşlar, eee, kilisede gözlük içeride takmıyoruz. Her yerin bir usulü var, kaidesi var. Şapka takmıyoruz. Eee, çünkü gerçekten de nasıl siz kendi muhabbetinize önem veriyorsanız burası da aktif bir kilise. Biz onlara da saygı duyalım. Ona göre hareket edelim. Eee, beş yüz yıllık bir kiliseden bahsediyoruz. Orta Doğu'nun en büyük Ermeni kilisesi. Neden diyeceksiniz en büyük? Normalde üç tane apsis bulunur. İşte üç, üçlüdür. Burası beşlidir. Hatta üstte sayarsanız altı tane apsisi mevcut. Ee, Orta Doğu'daki en büyük Ermeni kilisesinin olmasının sebebi ise şu. Bu yürüdüğümüz yolların tamamı bin dokuz yüz on beş yılına kadar nüfusun büyük bir ağırlığı Ermeni Müslüman. Gayrimüslim. Çünkü bunlar neden? Osmanlı'da e, Müslümanlar yani Kürtler de Türkler de Rea'dır arkadaşlar. Rea kimdir? İşte maraba aslında. Atalarımız maraba yapıyor. Şimdi niye? Toprak sahibi olabiliyorlar. Toprak ekip biçiyorlar. Gayrimüslimler ise toprak sahibi olamadıkları için ne oluyorlar? Zanaatkar, tüccar. Yani bakırcı, kalaycı, demirci, altıncı, kuyumcu hepsi onlar. Şimdi buranın arkasına geçince göreceksiniz. Hemen demirciler çarşısından geçeceğiz, bakırcılardan geçeceğiz, altıncılardan geçeceğiz. Bu işi yapanlar, şehrin içinde çalışanlar bu adamlar. Çünkü e, toprak sahibi olamayınca ne oluyor? Zanaatkar oluyor. Yani şimdi de mesela toprak yetmediği için annelerimiz, babalarımız ya bize diyor öğretmen ol, ya doktor ol, ya hemşire ol, e, tüccar ol bile demiyor. Değil mi? Çünkü bilmiyorlar. Yapmadıkları için mesela Kayseriler ne der? Çocuğun kafası çalışıyorsa gönderiyor ustanın yanına, çalışmıyorsa diyor gidin okutun. Abdullah Gül diyor ya, diyor kafası çalışmayan işte Cumhurbaşkanı oluyor bizde. Kayseri Kaniş Gültepe var, dünyanın ticaret merkezi.
Hmm.
Ama baktığınız zaman bu bölgede, İç Anadolu'da, Karadeniz bölgesinde diyor ki memur ol, hayatını kurtar. Ee, bu bölgede bu kilisenin bu kadar büyük olmasının sebebi de o. Hemen bunun yanında da Keldani Kilisesi var.
Bu sadece bir kilise değil, aynı zamanda bir e, kompleks arkadaşlar. Yani papaz evi var, konaklama alanları var, misafirhanesi var. Çok büyük bir alana sahip. Bu kapıdan gireceğiz, diğer kapıdan çıkacağız. Apsislerde Meryem Ana ve Ermeni kiliselerinde fresk olmaz. Mesela Sümela Manastırı'nı duymuşsunuz. Her taraf freskle doludur. Ermeni kiliseleri, Ermeniler daha çok savaşçı oldukları için bir yerden bir yere sürekli gittikleri için e, kiliseleri sade ve fotoğraf asar. Daha çok onlarda fotoğraf olur. Şimdi kiliseye gireceğiz, e, gezeceğiz. Ondan sonra diğer kapıdan çıkış yapacağız. Arkadaşlar lütfen birlikte yürüyelim. Çünkü kaybolunca bu sefer diğerini bulamıyoruz. Bir, bir, birbirimizi bulamıyoruz. Burada toplanıyoruz. Yani on beş geçe buradayız. on iki çeyrek buradayız. on iki çeyrek.
Gel bakayım Amon-Ra. Burası mı Amon-Ra? Yine Mısır tanrısı yaptım az önce. Amon-Ra. Bebek giremez diyor.
Biz Zehra'yla şok olduk. Adam yerine oturmuştu.
He. Anan peygamberi. Ha şimdi bir adet mum alak mı? Dilek.
Sen bilirsin.
Tamam. Gel tut bunu da bir dilek yapak. Çünkü.
Dua etmiyor var mı?
Aynen dua dedik. Abi iki tane mum alabilir miyiz?
Buyurun abi, bunu alıp buraya atıyorsunuz.
Şey, e, şeyim yok da nereden alacağım?
Ha. Ay, parayı buraya atıyoruz.
Ama bozuk yok ki.
Ne kadar abi?
O zaman alma.
yüz var.
Ver arkadaş bozsun abi.
Nerede abi bozduruyoruz?
Bence
Ha. Şöyle buraya çekeyim, iki dua yapalım da beşi. Allah'ın izniyle. Çek bizi baba.
İyi sen nasıl biliyor musun? Ben bilmiyorum nasıl yak. Ya şundan yakıp oraya mı koy?
Ya gaf ya Cemil. Yaptık ya.
Saçmalama Sefa. <laughs> Öyle bir şey söyleme sakın. Neyse gülmeyeyim. Aşkım dikkatli ol. Yanarsın falan. Yanabilirsin.
Bir sinek yapalım baba.
Ben de etrafı biraz çekeyim.
Tonton gel gel.
Efendim aşkım.
Gel la şans. Yakacağız da bir Amon Ra Kilisesi yapak da.
Ay neye? Dur tamam. Ay bizim izlediğimiz korku filmleri o zaman buradan geçerliydi.
Ne? O zaman al bunu sen, sen yak. Gel beraber. Evet, Allah'ın izniyle. İmare. Allahu Ekber. Tonton tırtıklı beni.
Oradan yanan mumdan yakabilirsiniz. Öbür tarafta da yakabilirsiniz.
Al. Yüz altı şarj aldı. Al al. Son bir kilise.
Acaba ya.
Buraya giriş yok mu?
Baksana o işarete. Annem bizim izlediğimiz korku filmleri bence Ermeni kiliselerinde o zaman çekilmişti değil mi?
Galiba.
bin üç yüz yetmiş altıda yapılmış, inanabiliyor musun?
Hangisi atılır baba sence? Ha bu mu, ha bu mu? Bu daha sanki.
Bu. Acaba tutabilir misin bunu? Yüzde beş bu arada şarjım.
Tamam.